İran'da aslında en büyük hata zaten bu karantina sistemini uygulamamış olması. Kum kentini hatırlayacaksınız, ilk başta ortaya çıkan virüsün ortaya çıktığı yerdi ve karantinaya alınması gerektiği söyleniyordu. Ancak burada izin verilmedi. Karantinaya alamadılar. Dolayısıyla ülkenin her yerine yayıldı. Hatta Orta Doğu'ya ve muhtemelen Avrupa'nın birçok ülkesinde buradan gitti bu virüs diyebiliriz. Şu an için İran'a artık tamamen sarmış durumda. Şunu yaptılar, karantina demediler ama 17 vilayete, eyalete seyahat edilmemesi, buraya seyahatlerin yasak olduğu ifadesi geldi. Sadece dün Çabahar bölgesinde Çabahar valisi açıkladı, karantina edildi diye. Çabahar'da bir karantina uygulaması var ama bu tam tersine, yani tehlikeli bölgeler genelde karantina altına alınır ki dışarıya bir virüs sızmasın diye. Bunlar tam tersine Çabahar'da karantina altına aldılar ki dışarıdan virüs buraya gelmesin. Çünkü kısmen turistik bir bölge. Havalar da şu an orada biraz daha ısınmış durumda. Tıpkı kuzey illerine, kuzey vilayetleri olduğu gibi bir ziyaret akını olursa bu bölgeyi de kontrol edilemez bir hale gelir diye Çabahar'da bir karantina uygulaması yaptılar ki dışarıdan vatandaşlar daha da fazla virüs getirmesin. Bu arada orada da virüs şu an için mevcut, bunu belirtelim. Son vaka sayılarını söyleyelim. 8042 vaka görüldü İran'da ve 291'e ulaştı ölü sayısı. Son 24 saatte 54 ölü artışı gerçekleşti. Şimdi İran'daki durumun vahimliği nereden geliyor? Çin'de sayılar çok yüksek ama imkan var, para var ve hastaneleri istedikleri kadar kullanıp gerçekleştirilebiliyor. Yine Avrupa'da kısmen buna İran'a göre imkanlar yüksek ama İran'daki sorun imkanların olmayışı. Dolayısıyla hastanelerde imkanların olmaması veya sokaklarda, dolayısıyla böyle bir süreç İran'da bu işin kontrolsüz bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Önümüzdeki haftalar hala kritik. Bu sayılar yükselecek. Son bir iki bilgi daha verip yayını bitireyim. İran Dini Lider Ofisi'nin çalışanı Hüseyin Muhammedi'de koronavirüse rastlandığı iddiası var. Bu önemli. Bunun takibini yapacağız. Eğer gerçekten koronavirüse rastlandıysa ciddi bir durum. Diğer taraftan da Sağlık Bakanlığı koronadan hayatını kaybeden hemşire ve doktorların şehit sayılması talebinde bulundu. Bunu da dini lider kabul etti ve son bir bilgi de bankalarda artık para alışverişi olmayacak. Nakit para alışverişini yapmayacak. Çünkü 14 banka memuru da koronavirüsünden hayatını kaybetmişti. Bunun da önüne geçilmeye çalışılıyor. Şu an için İran'daki, Tahran'daki durum bu şekilde.